Selamünaleyküm arkadaşlar. bir altı yüz on beygir dizel Focus'umuz krank kasnağı dağıtmış. Krank kasnağı dağılır mı diye sormayın arkadaşlar. Krank kasnağımız görüyorsunuz oynuyor. Şimdi sökeceğim. Bu krank kasnağı motor dönüyor. Kasnağın dönmüyor. Araç şarj etmiyor yani. Kayış dönmüyor. Sadece motorun göbeği dönüyor. Buradan dönmüyor arkadaşlar. Şimdi bunu göstereyim size. Şöyle çeviriyorum. Motor dönmüyor. Krank kasnağı dönüyor arkadaşlar. Bu şekilde olduğu zaman da araç şarj etmiyor. Kayışımızı söktük. Kasnağımız boşta arkadaşlar bak. Görüyorsunuz. Aracın krank kasnağı dağılır mı demeyin. Bunların içinde darbeyi emsin diye elastik bir malzememiz var. Bunu parçalıyor zamanla. Krank kasnağımızı söktük. Alttaki kapaklarını açtık. Alta herhangi bir zarar verdi mi diye. Herhangi bir zarar vermemiş arkadaşlar. Temizliğini yaptık. Şimdi kapağını kapatıp krank kasnağını takacağız. Arkadaşlar krank kasnağımızın eskisi bu dağılmış hali. Bu krank kasnağımız. Yenimiz Cortego. Güzel bir maldır. Orijinal üreten bir firma. Şimdi bunu takacağız. Krank kasnağımızı taktık. V kayışını taktık. Şimdi nasip olsa bir marşa basacağız. Sesini duyacağız. Herhangi bir sıkıntısı var mı diye. Arkadaşlar aracımızı çalıştırdık. Herhangi bir sıkıntısı yok. Krank kasnağımız takılı. Gayet görünürde bir şey yok. Şimdi müşterimize teslim edeceğiz arabamızı. Rabbim rahat ve rahat kullanmak nasip etsin.